Amerika Trump ile sağcı ve milliyetçi bir partiyi başa getirdi ve şu anda yabancı, özellikle de Müslüman uyruklu insanlar pişmanlık içinde. Birkaç hafta sonra Almanya'da aşırı sağcı ve Müslüman düşmanı AfD partisi koalisyon kurarak başa geçmeyi planlıyor. Peki biz neyle meşgulüz? Hala oy vermek haram mı sorusuyla takılı kalıyoruz. Bazı gruplar oy vermenin haram olduğunu söylüyor. Peki gerçekten öyle mi? Eğer yaşadığımız sistem tamamen İslam'a uygun olsaydı elbette ki konuyu tartışmamıza gerek kalmazdı. Ancak günümüz dünyasında İslam hükümlerin tam anlamıyla yaşandığı bir ülke yok. O halde Müslümanlar siyasetten tamamen çekilmeli mi yoksa en doğru tercih yaparak adaletin yanında durmalı mı? İslam'da ehven-i şer ilkesi vardır. Yani iki kötü seçenekten daha az zararlı olanı tercih etmek gerekir. Oy vermemek İslam'a tamamen zıt bir yönetimin güçlenmesine yol açabilir. Peki bu durum daha mı iyi olur? Müslüman zulme engel olmak için elinden geleni yapmalıdır. Oy vermek sadece bir destek değil, aynı zamanda bir duruş sergilemektir.